Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yumuşacık puf puf poğaça yapacağız. Bunun için öncelikle beş su bardağı kadar unumu eliyorum. Elediğimiz unun ortasını açıyoruz. Ve ortaya bir çay bardağı yağı, bir çay bardağı da sütü, bir tane, bir kaşık da bir yemek kaşığı kadar da sana yağımı döküyorum. Tabii sütün ılık olması gerekiyor. Bir şişe sodamı da ilave ediyorum. iki yumurtanın beyazını içeriye akıtıyoruz. Sarısını üzerine süreceğiz. iki tatlı kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Ve yaklaşık bir yemek kaşığı ya da bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve son olarak da bir paket kuru mayamı ilave ediyorum ve hamurumu yoğuruyorum. Eğer e, kıvamında bir yumuşaklık hissederseniz e, un ekleyebilirsiniz üzerine. İlk başta ben beş bardak kadar un eledim. Yavaş yavaş altı bardağa doğru ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. İyice yoğurduk hamurumuzu. Benim beş su bardağı kadar unum yeterli oldu. Eğer siz cıvık gelirse hamurunuz biraz daha katılaştırmak için un ilave edebilirsiniz. Ama ele yapışmayan bir hamur ve yumuşak olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Hamurumu iyice yoğurdum. Üzerine birazcık sıvı yağ gezdirip yayacağım sıvı yağımı ve e, dinlenmesi için ağzını kapatıp mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurumuzun mayası geldi. Biraz da tepside mayalanmasını sağlayacağım. Fırın tepsimi yağladım. İçerisine isterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Şimdi e, elimde yuvalayacağım. Bir miktar koparttım hamurdan. Şimdi böyle yuvarlakça yapıyorum. İsterseniz ortasına oyup peynir ya da içerisine istediğiniz iç malzemesini kullanabilirsiniz. Ayırdığımız yumurta sarılarını üzerlerine sürüyorum.
Baş. Çörek otu ve susamımı karıştırdım. Yumurtaladığım poğaçalarıma, poğaçalarımın üzerine döküyorum. Şimdi poğaçalarımı fırına vereceğim. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında poğaçalarım pişecek. Poğaçalarımı fırından aldım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı üstleri. Yumuşacık oldu puf puf poğaçalarım. Biraz daha soğumasını bekleyeceğim ve servis edeceğim. Şimdiden size de afiyet olsun. Tarifini videomun altında da paylaşacağım. Oradan da bu tarife ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.